Kıymetli arkadaşlar merhaba. 6. denememizde ilk sorumuz X, Y cisimleri hava direncinin önemsenmediği bir ortamda sırasıyla 4H ve 9H yüksekliğinde 3V ve 2V hızlarıyla yatay olarak fırlatılıyor. Cisimler L noktasında yere çarpıyormuş. KL arası X olduğuna göre LM arası kaç X'tir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunların havada kalma süresi düşeydeki yüksekliklerine bağlı ve cisim serbest düşme hareketi yaptığı için düşeyde yatay atış hareketi için konuşuyoruz. H, 3H, 5H, 7H şeklinde yollar alır. O zaman buraya H, 3H dediğimizde havada kalma süresi 2T süresi. Bunun için konuştuğumuzda H, 3H, 5H dediğimizde arkadaşlar bunun da havada kalma süresi 3T oluyor. Şimdi bunun yatayda aldığı yol menzil dediğimiz yol x menzil eşittir yatay hız çarpı uçuş süresi diyoruz. O zaman birincisi için x demişler. X eşittir yatay hızımız 3V olarak verilmiş. Havada kalma süresine de biz 2T dedik. Yani 6VT çıktı. Diğerinin de aldığı yola yatayda x üssü diyelim. X üssü eşittir. Yatay hızımız 2V. Havada kalma süremiz de arkadaşlar 3T olarak bulduğumuz için 6VT çıktı. A, x üssü x'e eşit çıktı arkadaşlar. 6VT 6VT olduğu için cevabımız 1x kadar menzili vardır deriz. İkinci sorumuz şekildeki ideal transformatör. İdeal transformatör ne arkadaşlar? Olumsuz durumların ihmal edildiği, yani ısıdan, sesten ve titreşimden kaynaklanan enerji kayıplarının ihmal edildiği bir transformatör demek. Yani verimin %100 olduğu bir transformatör. Sarım sayıları 2NN şekildeki gibi oluşturulmuş. Transformatörün primer bobinindeki AB noktaları arasındaki etkin değeri 10 volt olarak alternatif gerilim uygulandığında CD noktaları arasındaki etkin gerilim V1 oluyor. Arkadaşlar transformatörler alternatif akımla çalışıyor. O halde alternatif gerilimi yükseltmeye veya alçaltmaya yarıyor. Burada sarım sayısı arttığı için sarım sayılarıyla doğru orantılı olduğu için 10 volt verdiğinizde buradan hop buradan 20 volt alırsınız. Alternatif gerilimde 20 volt elde edersiniz. Bu V1 olur. Peki girişe 10 voltluk doğru akım uygularsanız doğru akımda çalışmaz. Yani gerilimi yükseltmez. Çünkü akının değişmesi lazım. Doğru akımda böyle bir durum gerçekleşmediği için ikinci durumda arkadaşlar bir alış söz konusu değil. Yani V2 gerilimi 0 olur. O halde birincisinde alternatif gerilim uyguladığımız için 20 volt aldık. İkincisinde ise doğru akım, yani doğru gerilim uyguladığımız için çıkıştan bir gerilim alamadık. Çünkü transformatörler doğru akımda çalışmazlar. 3. Sayfa düzlemindeki iki tane çubuk mıknatıs sayfa düzlemine dik özdeş XY halkalarının merkez doğrusunun üzerinde şekilde gibi gösterildiği gibi hareket ettirilmekte. Buna göre XY tellerinde oluşan XY akımlarının indüksiyon akımlarının yönleri ve büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar bakın bu mıknatısın bu telin merkezinde oluşturduğu manyetik alan hop N'den S'e doğru olduğu için sağa doğru.
Peki bu sağa doğru hareket edince bu manyetik alan ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Lenz ne diyor? İndüksiyon akımının yönü kendini doğuran sebebe karşı koyacak yönde olur. Yani bu yönde artıyorsa indüksiyon akımını bulmak için manyetik alanın tersini alıyorsun. Yani B üstü diyelim karışmasın diye bu yönde. Sağ el kuralına göre baş parmağımızı sola doğru tuttuğumuzda arkadaşlar bükülmüş dört parmakta üstten içeri giriyor. Yani şöyle bir yönde bir akım elde ediyoruz. Demek ki X telinde bir yönde bir akım elde ettik. Şimdi Y teline bakalım arkadaşlar. S'i burası olduğu için S'e doğru olacak manyetik alan N'den çıkıp S'e giriyordu. O zaman manyetik alanımız burada bu yönde. Peki ne yapıyoruz tele? Yaklaşıyoruz. Ne yapıyor manyetik alan etkisi? Artıyor. Artınca Lenz'e göre ne yapacaktık? Ters yönde alacaktık. Hop bu yönde bir manyetik alan düşüneceğiz. Sağa doğru aldığımız için manyetik alanı baş parmağımız sağa gösterdi. Bükülmüş dört parmağımız alttan içeri geçecek şekilde yani iki yönde bir akım oluşmasını sağladı. Y telinde iki yönde bir indüksiyon akımı elde ettik. Peki büyüklüklerini kıyaslayalım. Bu 2V hızıyla bu V hızıyla yaklaştırılıyor arkadaşlar. Yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı burada çok değişiyor. Yani akı fazla. Burada az değişiyor. Akının çok olduğu yerde EMK fazladır. EMK'nın çok olduğu yerde akım fazladır. O zaman IX akımının IY'den büyük olması gerekiyor. Ve hepsini sağlayan cevabımız B seçeneği olduğu için cevap B'dir deriz. Dördüncü sorumuz ağırlığı P olan eşit bölmeli türdeş KL çubuğu, RS makaraları ve X cismi F kuvvetiyle şekildeki gibi dengededir. F kuvvetinin büyüklüğü ve X cisminin ağırlığı P olduğuna göre S makarasının ağırlığı kaç P'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar bakın bunun ağırlığına yani F'e P demiş. Şuradaki eşit bölmeli çubukta P'ymiş. Yine buradaki cismin ağırlığına P demiş. Onu zaten yazmış. Şimdi böyle bir sistemde, düzenekte denge varsa denge şartlarına göre yukarı çekenler, aşağı çekenleri, sağa çekenleri, sola çekenleri eşitleyebiliriz veya toplam tork sıfır alabiliriz. Ben burada toplam tork sıfırı kullanacağım arkadaşlar. Şuraya göre toplam tork sıfır yapmaya çalışıyorum. Hop burası P ise şu ipteki gerilme kuvveti de P'dir. Şu noktaya göre bu ip bu yönde yani artı yönde döndürmeye çalışıyor. Şu çubuğun ağırlığı eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Şu iplerdeki gerilme kuvvetlerine TT dediğimde arkadaşlar buraya göre tork aldığım için bunun torku yok. Şu iple şu ipin torku yok. Ama bu ipin torku çubuğu aşağı doğru çekecek bir etki yaptığı için şöyle eksi yönde diyorum. O halde sistemin dengede kalması için artı yöndeki torkun eksi yöndeki torka eşit olması lazım. Eşit diyorum. Şu P'nin torku P çarpı 4 mü? 4P yani. Bu P'nin torku da ters yönde P çarpı 3, 3P artı T çarpı 1 diyoruz. Hop buradan T ne çıktı arkadaşlar? P çıktı. Ah bu da P çıktı. Burası P, burası P. Bu makarayı yukarı çekenler aşağı çekenleri eşitlediğimizde yukarı 2 tane T çekmiş. Aşağı X cismi yani P artı S makarası var. Zaten T'lerin P olduğunu buldum. O zaman 2P eşittir P artı S makarası dediğimizde S buradan P ağırlığını çıktı. O ne var ne yok hepsi P çıktı arkadaşlar. Cevap A seçeneği olması gerekir.
Beşinci sorumuz sürtünmesi eğik düzlem üzerinde 5 kilogram kütleli K cismine 10 Newton büyüklüğündeki F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre K cisminin ivmesinin yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar eğik düzlemde cismin ağırlığını yerin merkezine doğru mg şiddetinde çizdiğimizde 50 Newton. Ağırlığının bu yöndeki bileşeni hareket ettirmeye çalışan bileşenidir ve sinüs alfa ile çarpımına eşit. Hop burası 25 Newton çıktı. Sürtünmesiz bir ortam yüzeye dik olan etkide hareketle alakalı olmadığı için düşey bileşeni yani şu bileşeni almama gerek yok. Bununla uğraşmayacağım. O halde bunun hareket doğrultusundaki kuvvetlere baktığımızda 25'e 10 var. Bir cisme uygulanan net kuvvet F net eşittir M toplam çarpı A ile biz onun nesini buluruz? İvmesini buluruz. O halde arkadaşlar bu yönde 25 ters yönde 10 olduğu için net kuvvetimiz 15 eşittir ve aşağı yönde eşittir M çarpı A. M'imiz arkadaşlar 5 kg olarak verilmiş. A'yı buradan çektiğimizde 3 metre bölü saniye kare çıkacak. Demek ki ivme bu yönde olacak ve arkadaşlar şiddeti 3 olacak. Demek ki bir yönde 3 doğru cevabımız B seçeneği olmalı deriz. Altıncı sorumuz yatay sürtünmesi düzlemde durmakta olan noktasal K cismi 0T zaman aralığında F1, F2, F3 kuvvetleri. Şimdi hepsinin bileşkesine baktığımızda arkadaşlar F1, F2, F3 kuvvetlerinin bileşkesine hop bu ikisinin bileşkesi şu ikisinin bileşkesi bu. 3 birim. Bu da yani 3 kök 2 birim. Bu da ters yönde olduğu için bileşke kök 2 birim şiddetinde çıkmış. Şöyle yazalım. Kök 2 birim şiddetinde, kök 2 birim şiddetinde bir bileşkemiz var. Kuvvetimiz bu. Şimdi T2T zaman aralığında F1 F2 kuvvetleri uygulanıyor. F1 ile F2'nin bileşkesi de şöyle bu yönde arkadaşlar ne oluyor? 3 kök 2 oluyor. Bu sefer şiddetimiz 3 kök 2 birim şiddetinde çıktı. Uygulanıyor. K cisminin hızının büyüklüğü T anında V1, 2T anında V2 olduğuna göre V1 bölü V2 oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen buna baktığımda kuvvet cisme ivmeli hareket yaptıracak. F net eşittir M toplam çarpı A dediğimde başlangıçtaki kuvvete 1 birim, ikinci kuvvete 3 birim dersem yani F eşittir M çarpı A1, diğerinde 3F eşittir M çarpı A2 derim. A2'nin A1'in 3 katı olduğunu görürüm. Yani A1'e arkadaşlar A dediğimde A2 buradan ne çıkar? 3A çıkar. Peki bu cisim başlangıçta duruyor mu? Evet. O zaman arkadaşlar bu cisme ait şimdi hız zaman grafiği çiziyorum. Neden? Çünkü bana hızını sormuş. Hızını sormuşsa ivmeden yararlanıp hızını bulabilirim. Bakın şimdi şöyle hız zaman grafiğinde iki aralık var arkadaşlar. Birinci aralık 0T aralığı. 0T aralığında ve T2T aralığında ne olmuş bakalım. Durmakta değil için ilk hızı 0. O zaman ivmesi A ise A ivmesi T süre hareket ederse A çarpı T'den dolayı hızımız ne kadar artar? A çarpı T kadar. Buna biz V diyelim.
V1 V'ye eşit yani. İkinci aralıkta ne olmuş arkadaşlar? 3A ivmesiyle hareket ettiği için ikinci aralıkta 3AT kadar arttı. Yani hızımız kaç V'ye çıktı arkadaşlar? 4 tane V'ye çıktı. Buraya da 4V diyorum. O birinci T dediğimiz anda V hızına, 2T dediğimiz anda da arkadaşlar 4V hızına eşit oldu. Yani cevap V'nin 4V'ye oranı olduğu için 1 bölü 4 yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yedinci sorumuz yatay düz, sürtünmesiz düzlem üzerinde durmakta olan bir cisme uygulanan kuvvetin cismin aldığı yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibi veriliyor. Bu cismin x yolu sonunda hızı V'ymiş. Buna göre cisim 4x kadar yol aldığında cismin hızı kaç V olur diye sorulmuş. Arkadaşlar kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan F çarpı delta x eşittir iş olduğu için işte enerji değişimine eşit delta E veriyor. Yani kuvvet yol altında kalan alan grafiğin altında kalan enerji verir. Veya enerji değişimini verir de diyebiliriz. Buraya arkadaşlar E diyelim. Hop, iş eşittir enerjiden. Buraya 2 de E diyorum. Buraya E diyorum arkadaşlar. Sonra şurayı şöyle 2'ye bölerek arkadaşlar göstermeye çalışalım. 3x diyeyim. Şuraya 2E, buraya 2E, 2E, 2E dediğimde şimdi x yolu sonunda V hızını kazanıyormuş. X yolu sonunda arkadaşlar E'lik bir enerjimiz var mı? Evet, başlangıçta duruyordu çünkü. Sıfırda enerjisi X yolu sonunda E oldu. E de 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesine eşit. Peki 4x yolu sonunda ne kadar enerji almışım? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 E'lik enerji almışım. O zaman arkadaşlar 1 bölü 2 M çarpı V üssünün karesi diyelim. Taraf tarafa oranladığımda 1 bölü 12 eşittir V kare bölü V üssünün karesi. Buradan V üssünü çekiyorum arkadaşlar. 2 kök 3 V çıkar. Cevabımız C seçeneği olması gerekir. 8. sorumuz hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda cisim yerden düşey yukarı doğru fırlatılıyor. Tamam, bir cismi düşey yukarı doğru fırlatıyoruz. Ve hava sürtünmenin önemsendiği bir ortamda demiş. Önemsendi. Yani sürtünmeli bir ortam var arkadaşlar. Bir cismi yukarı doğru V0 hızıyla atıyorum. Şöyle attım. Şimdi bu cismin hareketiyle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Maksimum yükseklikteki ivmesi sıfırdır. Arkadaşlar ivme F eşittir M çarpı A ile bulunur. Yani fizikçi Mücahit Akgün, yani ben. Şimdi buraya geldiğinde anlık olarak durduğu için arkadaşlar ne oluyor? Sadece yer çekim kuvveti uygulanıyor. Hava direnç kuvveti uygulanmıyor. Çünkü hava direnç kuvveti F hava direnci K A V'nin karesiyle bulunuyor. Hızı var mı? Yok. Hızı yoksa hava direnci de yok. Şimdi o zaman sadece MG kuvveti uygulanmış oluyor mu arkadaşlar burada? O da MA'ya eşit dediğimizde A'mız G oluyor. Yani arkadaşlar tam tepede yer çekim ivmesine eşit. İvmesi sıfır demiş. Yanlış. Bir cisim durunca ivme sıfır olacak diye bir şart yok. Ona etkileyen net kuvvete bakmamız lazım. Yani duran bir cisme F kuvveti uygulandığında bu cisim ivmeli bir hareket yapmaz mı? Yapar.
Gelelim 2. <coughs> Hareketi boyunca ivme vektörü ile hız vektörü birbirlerine paraleldir demiş. Arkadaşlar hareket boyunca F eşittir M çarpı A prensibine göre hep kuvvetler düşeyde mi? Yani Y doğrultusunda bir kuvvet uygulanıyor. Değil mi? Yukarı çıkarken aşağı yönde bir kuvvet, net kuvvet. Yine aşağı inerken aşağı yönde bir net kuvvet. Yine yukarı çıkarken yukarı yönde bir hız, aşağı inerken de aşağı yönde bir hız var. O halde hep hız ve kuvvetler yani ivme de aynı şekilde. Çünkü kuvvetin yönüyle ivmenin yönü aynı. O zaman arkadaşlar ne oluyor? Kuvvetin, hızın, ivmenin hepsinin birbirine paralel doğrultularda olduğunu söyleyebiliriz. Yani hareket boyunca ivme vektörü ile hız vektörü birbirlerine paraleldir. Doğrudur. Hareket boyunca mekanik enerji sabittir. Arkadaşlar sürtünmeli bir ortamdan bahsediyoruz. Mekanik enerji korunmaz. Sürtünmeden dolayı belli bir kısmı ısıya dönüşür. Yanlış. Çıkış süresi iniş süresinden daha azdır. Arkadaşlar çıkarken de H yolunu alıyoruz, inerken de H yolunu alıyoruz değil mi? O zaman peki çıkarkenki sürenin az veya çok olması nereden yararlanacağız? H eşittir 1 bölü 2 AT kare formülünü düşündüğümüzde şimdi H'la arkadaşlar H'larımız aynı. A'larla T'ler ters orantılı. Şimdi ben çıkış ivmesine ve iniş ivmesine bakayım. Çıkış ivmesi iniş ivmesinden büyükse zamanda ters orantılı. Çünkü aynı yolu alacaklar inerken çıkarken ivme ile zaman ters orantılı diyeceğim. Şimdi çıkış ivmesine bakıyorum. Cisim yukarı çıkarken arkadaşlar, yukarı çıkarken ağırlığı da aşağı yönde, hava direnci de aşağı yönde. F hava diyelim. Peki aşağı inerken bakalım arkadaşlar. Aşağı inerken de ağırlığı aşağı yönde, harekete zıt yönde olduğu için hava direnci yukarı yönde. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Birincisine net kuvvetimiz mg artı F hava oluyor. Yani ağırlıktan büyük bir kuvvet oluyor. M çarpı A çıkış diyorum. İkincisinde mg eksi hava direnci yani ağırlığından küçük bir kuvvet olmuş oluyor. M çarpı A in diyorum. A ne çıktı? A çık büyük A in. Yani çıkarkenki ivmesi inerkenki ivmesinden büyük. Ve ivme ile zaman ters orantılı olduğu için çıkarkenki süresi inerkenki süresinden küçük. Yani bir topu tavana doğru diktiğiniz arkadaşlar erken bir şekilde maksimum yüksekliğe çıkar ama aşağı yavaş yavaş yani uzun bir sürede iner. Yani çıkış süresi iniş süresinden azdır demiş. Çıkış süresi iniş süresinden arkadaşlar azdır. Doğrudur. İvmesi fazla olduğu için süresi az. Bu da doğru. Cevap 2 ve 4 yani B seçeneği olmalı. 9. sorumuz sayfa düzleminde yerleştirilmiş sonsuzlukta X, Y tellerine şekildeki belirtilen yönlerde sırasıyla I2 akımı elektrik akımları geçmektedir şiddetinde. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Tellerden geçen akımların O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan sayfa düzlemine dik ve dışarı yöndedir. Dışarı doğrudur. Arkadaşlar hop bu I akımı geçen tel sağ el kuralına göre burada içeri doğru bir manyetik alan oluşturuyor mu? Evet. Bx içeri doğru. Bu ise sayfa düzlemine dik dışarı doğru bir manyetik alan oluşturacak. By eşittir dışarı doğru dedim. Pardon, dışarı.
Şimdi içeri ve dışarı baktığımızda bunun akımı daha fazla olduğu için eşit uzaklıkta O noktası hiç işlem yapmadan Y daha fazla manyetik alan oluşturmuş. Yani dışarı etki daha fazla olduğundan dolayı dik ve dışarı doğru bilgisi doğrudur. X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvet aynı yönde akım geçen teller birbirlerini ne yaparlar arkadaşlar? İterler. İşte bu manyetik kuvvet Y telinin X teline uyguladığı manyetik kuvvetten küçüktür. Arkadaşlar iki tane tel birbirlerine manyetik kuvvet uygularken ikisi de birbirlerine aynı yönde akım geçtikleri için çekecekler ve bu çekme etkisi bir etkileşim kuvvetidir. Yani arkadaşlar ikisi için eşit şiddetli ve zıt yönlüdür. Yani birisi için büyük, birisi için küçük olmaz. Ondan dolayı X teline uyguladığı manyetik kuvvetten küçüktür demiş. Yanlış. İkisi için de aynı olacak. Karşılıklı bu kuvvetler. Etkileşim kuvvetleri. Etki tepki kuvveti. Teller birbirlerine çekme kuvveti uygular. Evet, aynı yönde akım geçen teller birbirlerini çekiyorlar. Ve bundan dolayı da cevap E seçeneği olacak deriz. 10. sorumuz, yalıtkan bir iple tavana asılan yüklü bir cisim elektrik alanı içerisinde şekildeki gibi dengelidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğru mu? Evet. O burada o zaman artı var. Burada eksi var. Düz bir elektrik alanı olduğu için iki tane levha gibi düşünebilirim ben bunu. Peki bu cisim normalde düşey doğrultuda durması lazım. Niye sağa doğru gitmiş? Demek ki bu arkadaşlar eksi işaretliymiş. Bunu sağa doğru çeken bir elektriksel kuvvet varmış. Ağırlık da yerin merkezine doğru mg diyorum. İp gerilmesine de T diyorum. Şimdi bunların bileşkesi arkadaşlar vektör olarak hop T ip gerilmesini verecek bize. Atıyorum bu 3, bu 4, burası da 5 olmuş olsun. Buna göre bir cisim eksiyle yüklüdür. Doğru. Elektrik alanı şiddeti artırılırsa ipin düşeyle yaptığı açı artar. Evet, bunu artırırsanız sağa doğru çekersiniz. Aradaki açı artar, doğrudur. İpin boyu kısaltılırsa ipin düşeyle yaptığı alfa açısı azalır. Hayır. Arkadaşlar ipin boyunu kısaltıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi kuvvetimiz yine aynı mı? Evet. Elektriksel kuvvetimiz nasıl bulunuyor? Yük çarpı elektrik alan. Elektrik alanı değiştirmedik. Yükü de değiştirmedik. Kuvvet değişmedi. Şimdi kuvvet değişmemiş. Ağırlığı da değişmemişse bunların bileşkesi de değişmez. Onu dengeleyen T ip gerilme kuvveti de değişmez. O zaman düzenekte kuvvetler değişmemişse açılar değişmez. Hani bir tanesi artsa o tarafa doğru kayar bileşke, ondan dolayı açı değişir deriz. Ama burada kuvvetler değişmediği için açı da değişmeyecek. Yani açı azalır dediği için yanlış. Cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz. 11. sorumuz düzgün çembersel hareket yapan bir cisimle ilgili yargıların hangileri yanlıştır? Şimdi düzgün çembersel hareket yapan bir cismi hayal edelim şöyle. Düzgünden kasıt eşit zaman aralıkla eşit miktarda yol alması şöyle. Sabit süratle hareket etmesi diyoruz.
Cisim çizgisel hızı hareketi boyunca sabittir. Çizgisel hızı hareket boyunca sabit. Bakın çizgisel hızı vektörel olduğu için hareketi boyunca sabit değil. Yön olarak değişiyor. Hatta ben buraya vektör işareti koyarsam, buraya da vektör işareti koyarsam yanlış olur. Eşit büyüklükteki hızlarla. O zaman çizgisel hızı değil de hızının büyüklüğü hareket boyunca sabit. O zaman bu yanlış. Çizgisel hızının büyüklüğü sabit olduğundan, hızının büyüklüğü sabit olduğundan ivmesi sıfırdır. Şimdi ivme sıfır dedi, olmadı. Niye olmadı? Çünkü düzgün çembersel harekette yörüngenin merkezine doğru bir merkezcil kuvvet var. Kuvvet varsa ivme var arkadaşlar. İvme var. Yani o zaman bu bir ivmeli hareket. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. A eşittir delta V bölü delta T mi arkadaşlar? İvme hızdaki değişim. Hız vektörel bir büyüklük. Yani yönü değişince de hız değişmiş oluyor. Oradan yine hızın değiştiğini, yön olarak değiştiğini ve ivmenin oluştuğunu söyleriz. İvme sıfırdır demiş. Yanlış. Çizgisel hız vektörü açısal hız vektörüne dik doğrultudadır. Evet, çizgisel hız vektörü arkadaşlar açısal hız vektörüne dik doğrultuda doğru. Neden doğru? Bakın şimdi V hızıyla böyle dolanıyoruz çembersel yörüngede. Sağ el kuralına göre açısal momentum dediğimiz dönen cisimlerin açısal momentumu şöyle dışarı yönde olacak. Açısal momentumumuz merkezde. Yine buradaki açısal hızımız da dışarı yönde olacak. Açısal momentumla açısal hız aynı yönde çünkü. Yani arkadaşlar dışarı ve şurada yukarı doğru olduğu için bunlar birbirlerine dik doğrultuda. Bu ifade kesinlikle doğru. O halde cevabımız arkadaşlar yanlış olanlar sorulmuş. Buraya dikkat ediyoruz. Cevabımız 1 ve 2 olmalı diyeceğiz. 12. sorumuz bir işlem sorusu olmuş. 50 cm uzunluğundaki yani yarım metre olarak algılayacağız bunu. İpin ucuna bağlı 2 kilogram kütleli bir cisim yatay sürtünmesiz düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisim 3 saniyede 2 tur atıyormuş. O zaman 1 saniyede kaç tur atar? 2 bölü 3 tur atar. 1 saniyedeki tur sayısına biz ne deriz? Frekans deriz. Yani 2 bölü 3 tur atacak 1 saniyede. Frekansı 2 bölü 3, periyodu 3 bölü 2 diyebiliriz. Buna göre ipteki gerilme kuvveti nedir? Arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapan cismi içeri doğru çeken net kuvvete biz merkezcil kuvvet diyoruz. Yani ipteki gerilme kuvveti, merkezcil kuvvetimiz aslında ipteki gerilme kuvvetini verecek. Peki o zaman ipteki gerilme kuvveti merkezcil kuvvetse merkezcil kuvveti nasıl buluyoruz? MV kare bölü R ve M omega kare çarpı R. Çizgisel hızdan M V kare bölü R'den yararlanıp bulabiliriz veya M omega kare çarpı R'den yararlanıp bulabiliriz açısal hız yönüyle. Hangisini yapalım arkadaşlar? Burada ikincisini ben tercih edeceğim. M omega kare çarpı R uygulayacağım. O zaman yazalım. M çarpı omega kare çarpı R eşittir. Buradaki ipteki gerilme kuvvetimiz T, ip yazayım periyotta karışmasın. M'imiz ne? 2kg.
Omega kare. Omega da 2 pi f mi arkadaşlar? Evet. Çarpı R. R'mizi de yazalım. Yarım metre olarak 1 bölü 2 olarak. Hop buradan sonrası çarpma çırpma hemen hızlı bir şekilde yapayım. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı frekansımızı 2 bölü 3 bulduk. Hop bu bunu götürdü arkadaşlar. Tabii karesini alacağız. Şunu da 1 bölü 2'ler de gitsin isterseniz. Şunlar gitti. Onu da yazmış olayım böyle. Eşittir T ip diyeceğiz. T ip. Burada 1 bölü 2 vardı. Bunlar gitti. T ipi çektiğimiz arkadaşlar 4'ün karesi 16 çıktı. T eşittir 16 olması gerekir diyeceğiz. 16 Newton büyüklüğünde bir kuvvet oluşması lazım. Evet, gelelim şimdi 13. sorumuza. Sabit bir eksen etrafında dönen bir kürenin açısal momentumunun büyüklüğünü hesaplayabilmek için, açısal hızından başka aşağıdaki niceliklerden hangisinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? En az bilgiyi soruyor. Açısal momentum 4 farklı yolla bulunur arkadaşlar. Birincisi P çarpı R, ikincisi M çarpı V çarpı R, üçüncüsü arkadaşlar M çarpı omega çarpı R'nin karesi, dördüncüsü de I çarpı omega. O zaman arkadaşlar omega ile birlikte bakın kullandığımız formüller bunlar. Ya MR'yi bileceğiz ya da sadece I'yi bileceğiz. Gerekli ve yeterli sorduğu için sadece I'yı bilmemiz yeterli. I da eylemsizlik momenti olduğu için eylemsizlik momentini bilmemiz yeterli. Gerekli ve yeterli. 14. sorumuz yarıçapı R2R olan KL dişlerinin eylemsizlik momentleri sırasıyla I'ya 2I. Hemen şöyle I'ya 2I diye yazayım altlarına. Bu dişliler dönerken herhangi bir andaki ile anla ilgili yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu bir tur attığında bu yarım tur attığı için bunun açısal hızına 2 omega dersem bunun da açısal hızı omega mıdır? K'nın açısal hızı Lnx'ten büyüktür. Doğru. K'nın dönme kinetik enerjisi Lnx'ten büyüktür. Dönme kinetik enerji nasıl bulunuyordu? 1 bölü 2 I çarpı omega kare ile bulunuyordu. O zaman K için yazıyorum. 1 bölü 2 I'sı 1 I omega karesi 4 omega kare. İkincisine bakıyorum. EL eşittir 1 bölü 2 çarpı I'sı 2I olarak verilmiş. Omega kare 1 omega kare. O zaman yukarıdaki aşağıdakinden büyük. K'nın dönme kinetik enerjisi Lnx'ten büyük. Doğru. K'nın açısal momentumu Lnx'ine eşittir. Açısal momentumu nasıl buluyoruz arkadaşlar? I çarpı omega. O zaman K için yazıyoruz. 1I çarpı 2 omega. L için yazıyoruz. 2I çarpı 1 omega. Ah ne çıktı arkadaşlar? Eşit çıktı. Doğru mu? Doğru. Pardon. Burada tabii değer olarak doğru. Bak ben de hata yaptım arkadaşlar. Şimdi K'nın açısal momentumu, açısal momentum vektörel bir büyüklük. Vektörel. O zaman LK ile LL aynı mı? LL şöyle düşüneceğiz. Büyüklükleri aynı şu an bizim bulduğumuz. Bakıyoruz bu bu yönde dönüyor. Bu da ters yönde dönüyor. Sağ el kuralına göre arkadaşlar bu burada içeri doğru bir açısal momentum. Bu da arkadaşlar burada dışarı doğru bir açısal momentum oluşturacak. Yani LL LK'ya eşit mi çıktı? Hayır. Yönü farklı olduğu için vektörel büyüklerde bir tık daha fazla düşünün arkadaşlar.
Ve cevap 1 ve 2 yani C seçeneği olmalı diyeceğiz. LK LL'ye eşit değil. Büyüklüğü eşit. Evet arkadaşlar, konu dağılımımız bu şekilde. Bir sonraki denemede görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Hepinize iyi çalışmalar.